Geçenlerde bir hoca, ben seyyid kökenliyim. Hocaların, alimlerin ve herkesin ayrıyeten bize saygı ve hürmet göstermesi lazım. Bizim kanımız üstündür dedi. Ben de hocam üstünlük anca takvadadır dedim, bana kızdı. Sen doğruyu söylemişsin, Allah'ın ayetini söylemişsin. Allah seyitlik makamını yüksek olarak görmüyor. Seyitlere saygımız var, peygamber torunudur. Ama İslam'ı yaşarsa saygımız var. Allah Kur'an'da üstünlüğü söylüyor. İnna ekremekum indallahi etkakum. Hafızla göz göze geliyorum ayet okurken. Allah diyor ki benim yanımda en yüceniz takvaca üstün olandır. Takvaca üstün olandır. İnna ekremekum indallahi etkakum. Allah diyor aşiretinin büyük olması bende geçmiyor. Makamın mevkin bende geçmiyor. Bende geçen şey takvadır diyor Hazreti Allah. İnna ekremekum indallahi etkakum. Benim yanımda en yüceniz takvaca üstün olanınızdır. Bak burada Allah yine erkek demedi ha. Kadının takvası yüceyse erkekten üstündür. Hazreti Fatıma'ya yetişebilen erkek var mı? Hadi bakalım. Hadi var mı Hazreti Fatıma'ya yetişen bir erkek? Allah diyor ki benim yanımda efendime söyleyelim en yüceniz takvası yüce olan.